Şimdi bu dersimizde olasılıkla ilgili o kavramları, sıraladığımız kavramları pekiştirmeye çalışacağız örneklerle. İçerisinde üç mavi, dört kırmızı, beş siyah bilye bulunan bir torbadan rastgele üç bilye seçme deneyinde. Rastgele üç bilye seçeceğim. Toplam kaç bilye var? on iki. on iki bilyeden üç bilye seçeceğim. Kombinasyon. on iki elemandan üç eleman seçme. Böyle on iki, on bir, on bölü üç, iki, birden de el cevap. Buradan ne yapar? altı, iki yüz on, iki yüz yirmi tane durumu varmış. üç tane eleman seçme olayının. Örnek uzayında iki yüz yirmi durum varmış. İkincisi, bir madeni para üç defa arka arkaya atılıyor. En az iki defa yazı gelmesi olayını veya A olayı diyeyim. En az iki defa yazı. iki yazı bir tura. Bu tura burada da olabilir. Bu tura şurada da olabilir. En az iki yazı dediğine göre bir de üç tane yazı vardır. Yani bu örnek uzayın, bu örnek uzayın dört tane elemanı var. En az iki defa yazı gelmek demek. Ya iki yazı gelecek ya üç yazı gelecek. Ama iki yazı gelirken yanına bir tura alacak. O turayı sonunda mı, başta mı, ortada mı geleceğini bilemediğimizden bu örnek uzayın içinden bir olay seçmiş oldum. Yürü kardeşim. Bunun eleman sayısı dört taneymiş diyeceğiz. Bir başkası, birbirinden farklı iki gömlek ile birbirinden farklı beş pantolon bir askıya asılıyor. Gömleklerin yan yana gelmesi olayı. yedi tane nesneyi yedi tane nesneyi yan yana dizsem normalde yedi faktöriyel dizerim. Ama gömleklerin yan yana gelmesi demek iki gömleğe bir tane nesne gibi beş tane farklı pantolonu elleşmeyeceğim. Bu bir nesne, bu beş nesne. Sanki altı tane nesne var. altı nesneyi yan yana dizdiğimde altı faktöriyel çarpı gömlekleri de kendi içinde iki faktöriyel diye dizeceğim. Dolayısıyla burası yedi yüz yirmi çarpı ikiden bin dört yüz kırk tane durum var. Gömleklerin yan yana olduğu, pantolonların ise yan yana olmadığı, karışık dizildiği, pantolonların zaman zaman da yan yana olduğu o beni ilgilendirmiyor ama kesin gömleklerin yan yana olduğu ve bu S A diyeceğimiz kaç tane elemanı var, kaç tane durumu var? bin dört yüz kırk durumu var. Bir başka soru. İçinde dört kırmızı altı mavi kalem bulunan bir kutudan rastgele üç kalem alınıyor. Kalemlerin ikisinin kırmızı, iki kırmızı çarpı aynı anda bir tane mavi. Hesabı. İkisinin kırmızı dört çarpı üç bölü iki çarpı bir kombinasyon hesabı yapıyorum. altının birlisi altı. dördün ikili kombinasyonu hesaplıyorum. Bu da zaten altı kere altıdan otuz altı durumda oluyormuş bu istediği olay. dört kırmızı altı maviden üç kalem seçiyorum ama iki kırmızı bir mavi olayı. iki kırmızı bir mavi olayını A dersem bu A olayı otuz altı farklı şekilde karşımıza gelir. Bir deney için A B C gibi üç ayrı sonuç olasıdır. Sonucun A olma olasılığı B olma olasılığının iki katı. A'nın olasılığı B'nin iki katı.
C olma olasılığı ise B'nin üç katı. Bir nasıl yazamıyorum ya? B'nin üç katı. Ha, madem bunlar üç tane olaydır, ben bunları topladığım zaman ne yapacağım kardeşim? Şöyle bir, bir yazamam olayı var ama hadi bakalım hayırlısı. Şurası P B, P C eşittir bir. Madem ki bunlar üç tane ayrı olay, bunların toplamı bir. Ben P A yerine iki P B, P C yerine üç P B yazayım. Yani şunun yerine, şunun yerine, bunun yerine bir şey yazmıyorum kardeşim. Bunun yerine üç P B, bunun yerine iki P B yazıyorum. O zaman iki, üç, altı P B'ymiş bu. altı P B altı ise bir bölü altıdır buradaki, buradaki, buradaki B'nin olasılığı. Çok şükür nihayet bulduk. Altıncı örneğimiz A, B, E örnek uzayının iki olayıdır. Buradan aslında şurası A fark B'dir kümelerden. A fark B'dir. Bunu bulacağım. Ben hemen şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim. A birleşim B'nin P A artı P B eksi P A kesişim B olduğunu biliyorsam şunu yedi bölü sekiz, hemen şunu dört ile genişletsem bu dört bölü sekizdir zaten. Şu dört bölü sekiz, P B beş bölü sekiz, şurası beş bölü sekiz, dokuz yaptı bu, burası iki bölü sekiz kaldı. Aslında şöyle bir şey yapabilirdik biz. Şuraya A dersem, şuraya B dersem kesişimi, kesişimi ne buldum? iki bölü sekiz. Şurası iki bölü sekiz. A'nın dört bölü sekizi var. Şurası dört bölü sekizmiş kardeşim. Bu dört bölü sekizin dört bölü sekizin iki bölü sekizi buradaysa buraya iki bölü sekiz kalır. P B beş bölü sekizmiş. Şu beş bölü sekizin şu beş bölü sekizin buraya üç bölü sekizi kalır. A fark B'yi soruyordu bana. A fark B şurasıdır. A fark B şurası. Yani A fark B, A fark B iki bölü sekiz, bir bölü dört olarak bulunur. El cevap bir bölü dört bulunur. Mesela B fark A'yı sorsa üç bölü sekiz. Kesişimi zaten bulmuştum. iki bölü sekiz gibi kümeden istifade ederek çözebiliriz. Bir zar düzgün bir zemine atılır. Üst yüze asal sayı gelme olayına A dersem asal sayı iki, üç, beş. Bir zar attığım zaman asal sayı. Mesela ben tek sayı gelme olasılığı, tek, tek sayı gelme durumunu da bulsaydım bir, üç, beş. Çift sayı gelme olasılığını da sorsaydı iki, dört, altı üzerinden. Mesela bunun olasılığı bir zar attığımda altı durum var. üçünü istiyor. Mesela bunu da sorsaydı ben biraz abartayım. altı durum var. üçünü istiyor. Gene zarı atıyorum. Çift gelme olayı altıda üç, üç bölü altı gibi bulabiliriz. Bir başka soru. Buradan P B'sini bulacağız. Aslında şuranın tümleyenden A birleşim B'nin tümleyeninin eleman sayısı bir bölü dört. P A da bir bölü iki. Bu şöyle ayrı olaylarmış. Ayrı olaysa A burada, B burada. Şu da evrensel küme diye düşüneyim. Kümelerden yapayım. Evrensel küme diye düşüneyim. A'nın olasılığı burası bir bölü iki olasılık. Birleşimin dışı bir bölü dört. Ben bunu mesela iki bölü dört yazabilirim. Şuraya da iki bölü dört yazayım. iki bölü dört. Birleşimin dışı bir bölü dört. Birleşim şurası. Bu ikisi birden birleşim. bir bölü dört dışarıda. O bir bölü dört burada. E B'ye ne kaldı? Ona da bir bölü dört kaldı. B'ye de bir bölü dört kaldı. A'nın olasılığı iki bölü dört. B'nin olasılığı bir bölü dört. A ve B'nin birlikte birleşimin dışı bir bölü dört. Şurada B'nin dışını soruyor. Ben B'yi çöpe atarsam geride kalanlar B'nin dışıdır. Geride kalanlar B'nin dışı. Veya bir eksi P B'den de yapabilirim. Yani birden bir bölü dördü çıkarıp üç bölü dört de bulabilirim. Şu ikisinin toplamı üç bölü dört olduğunda şipşak söyleyebilirim. İki zar düzgün bir zemine atılıyor. İki zar atıldığında altı kere altı otuz altı durum var. Üst üste gelen sayıların en az birinin çift sayı olması güzel. İki zar atıldığında ikisi de çift olabilir. Birinci çift, ikinci tek, birinci tek, ikinci çift, birinci tek, ikinci tek. İki zar attığımda otuz altı durum vardı. Bu otuz altı durum dört eşit parçaya böyle ayrılır. Burada dokuz durum, burada da dokuz, burada da dokuz, burada da dokuz. Tek tek elle uzun uzun hepsini yazmaya gerek yok. En az birinin çift sayı olduğu şurasıdır. İkisinin birden tek olduğu durumu istemiyor. Demek ki benden istediği dokuz, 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 el cevap yirmi yedi olacak. En az birinin çift sayı olması olasılığını buldum. yirmi yedi. Ama olasılık hesabında yirmi yedi bölü otuz altıdan ben bu olaya A deseydim A olayın olasılığı üç bölü dört olacaktı. Bir başka soru. Güzelce hacimli bir soruya geldik şimdi ya. İki zar düzgün bir zemine atılıyor. otuz altı durum var kardeşim bunun örnek uzayını. Bunu artık aklımıza yazdık. Örnek uzayında otuz altı durum var. Zarların üst yüzüne gelen sayılar toplamının dokuzdan büyük. Biz şöyle bir şey yapmıştık. Toplamı iki olur, üç olur, dört olur, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şunların sayısını da yazmıştık. Şu bir tane, şu da bir tane, şu iki tane, şu da iki tane. Bu üç tane simetrikti bunlar. Bu dört tane, bu dört tane, bu beş tane, bu beş, bu da altıdır kiyandılara. Şimdi buraya geliyorum. Toplamının dokuzdan büyük. dokuzdan büyük olan yer şurasıdır. Adedi de şurada altı tanedir. üç, iki, bir. dokuzdan büyük geliyorsa toplamı ondur, on birdir, on ikidir. altıdır. Demek ki bu olayın olasılığına ben bir P A desem altı bölü otuz altıya bir bölü altıdır kiyandası. Geldim B'ye. Zarların üst yüzüne gelen sayılar toplamının üçten büyük olması olasılığı. üçten. Şurası yani.
Yani şurası. Burayı istiyor. bir ve iki toplam otuz altı durumun üçünü atıyor. otuz altının üçünü istemiyor. Diğerlerini otuz üçünü istiyor. Demek ki bu otuz üç bölü otuz altıdan on bir bölü on iki gibi bir olasılığa sahip oluyor. Geldik biz burada C'ye. Zarların üst yüzüne gelen sayılar toplamının sekizden büyük veya üç ile bölünebilen bir sayı. Ha, sekizden büyük veya ben hemen şöyle yapıyorum. sekizden büyük veya üç ile bölünebilen. sekizden büyükler, üç ile bölünebilenler. Hem sekizden büyük hem de üç ile bölünenler. Bunu bulacağım. sekizden büyük demek dört durum. Yani bu, bu, bu ve bu. sekizden büyük dokuz, on, on bir, on iki olur. dört, üç, iki, bir, on durum. on bölü otuz altı. üç ile bölünen nedir o? üç ile bölünen bir kere şurada iki tane var. Şurada da beş tane var. Yani üç, altı, dokuz, on ikiyi kastediyor. Ha iki, beş daha yedi. yediye beş koy on iki. on iki bölü otuz altı. Hem sekizin üstünde hem de üçe bölünen. Hem sekizin üstünde hem de üçe bölünen kim var? dört, bir, beş tane var. beş bölü otuz altı. Ne olacak burası? yirmi ikiden beş çıkaracağım. on yedi bölü otuz altı olasılıkta olacak C seçeneği. Devam ediyoruz. D'ye geldik. Zarların üst yüzüne gelen sayıların birbirinin aynısı. E kardeşim zarların üst yüze gelen sayılar birbirinin aynısı. bir, bir, iki, iki diye gidip altı, altıya gelince altı durum vardı. Bu D'nin olayı altı bölü otuz altıdan bir bölü altı olasılıktadır. Bu D seçeneğinde verdiği bilgi. Geldik E'ye. E'ye geldik. Zarların üst yüzüne gelen sayıların birbirinin diğerinden bir fazla. Ha, bunu tek tek elle yazmak lazım. Şunu kenarıya çekelim. Birinin diğerinden bir fazla. Bunu kenara çekmekle uğraşmayalım. Tahtayı silelim düzgünce. Ha, birinin diğerinden bir fazla. Çok kolay. otuz altı durumda otuz altı durumda mesela bu bir iki iki biri kastediyor. iki üç üç dörtten önce üç iki sonra üç dört dört üç birini yazsak iki ile çarpsak kafi. Demek ki dört beş beş dört son olarak beş altı altı beş sayıyorum. dört beş beş on durum var. Demek ki bu E'de otuz altının bu küçük E on durumunu istiyor. otuz altı bölü on beş bölü on sekiz oluyormuş kendileri. A takımı ile C takımının yapacağı bir maçta A takımının kazanma veya berabere kalma olasılığı yedi bölü on altı. Berabere kalmaları veya C takımının kazanma olasılığı üç bölü dört. Demek ki A'nın kazanması artı beraberlik topla gel yedi bölü on altı. Beraberlik veya C'nin kazanması olasılığı C'nin kazanma olasılığı üç bölü dördü ben genişleteyim, üç bölü dördü on iki bölü on altı. on iki bölü on altı.
Buna göre maçın berabere bitmesi olasılığı diyor. Topluyorum ben bunları. Bir kere P A, P B, P C, sonra bir daha P B eşittir. Burası on dokuz bölü on altı. Şurası birdir. Şunu arıyorum. Çünkü bu örnek uzayda A'nın kazanması olasılığı, B'nin kazanması olasılığı, beraberliğin toplamı biri verecek. Bu örnek uzayda üç durum var. P A, P B, P C'nin toplamı bir olacak. Yani on dokuz bölü on altıdan biri çıkarırsam P B buradan ne olacak? on dokuz bölü on altıdan biri çıkaracağım. üç bölü on altı olasılıkla berabere bitmesi olasılığını bulmuş olduk bu sorunun. Okey. Geldik on üçe. Madene üç para düzgün bir zemine atılırsa ikinin küpüsü sekiz tane elemanı var bu örnek uzayın. İkisinin tura, birinin yazı gelmesi. İkisi tura, biri yazı. Ama bunların sırası belli değil kardeşim. Yani yazı tura tura da aynı hikaye. Tura yazı, tura yazı tura da aynı hikaye. Yani bu A olayı sekiz tane olayın üçünü istiyor demektir. Birinin yazı, ikisinin tura. İki tura var, bir yazı var. Bu yazı ya sonda ya başta ya ortada. sekiz durum vardı örnek uzayda. Örnek uzayda dolayısıyla üç bölü sekiz olasılık. Geldim B'ye. En az birinin yazı gelme olasılığı. Ben buna B olayı dersem en az birinin yazı gelmesi. Ha yani e, üçü de yazı olabilir. Sonra iki yazı bir tura olabilir. Ama gene bu tura dolanır durur bunların arasında. En az birinin yazı dedi. Bir tane de yazı olacak şimdi. Yazı, tura, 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 yazı. Hay maşallah. Tura, yazı, tura. Yani burada yedi durum var. Aslında istemediği sadece tura, tura var. Şu sekiz durumda bir tane atınca, tümleyenden hareket etmek daha güzelmiş burada. Bu sekiz durumda birini atınca istediği B olayı aslında yedi bölü sekiz. Veya bir eksi tura tura atıyorum yani. bir eksi bir, bir eksi bir bölü, hadi be kardeşim bir bölü sekizden yedi bölü sekiz buluyorum gibi de düşünebiliriz ki andığımız ba. Şu P. Geldim C'ye. En çok birinin yazı gelmesi. En çok birinin yazı. Yani ya hiç yazı olmayacak ya da bir tane yazı olacak. Tabii bu şöyle bir position getirecek bize. Yani kaç durum istiyor bu? C dört durum. dört bölü sekiz bir bölü iki olasılık. En çok birinin, en çok, en çok birinin yazı. Bir yazı veya hiç yazı. Hiç yazı üç tane tura diyor. Dolayısıyla dört durum var.